Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda aralarında asal sayılar konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, iki doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal sayılar diyeceğiz. Örneklerimize bakalım. Verilen sayıların aralarında asal olup olmadıklarını belirleyelim demiş. 28 ve 45 sayıları acaba aralarında asal mı değil mi ona bakacağız. Öncelikle 28'in ve 45'in bölenlerine bakacağız arkadaşlar. 28'in bölenlerini yazıyorum. 1 bölüyor, 2 böler, 4 böler, 7, 14 ve 28'dir. 45'e bakalım arkadaşlar. 45'in bölenleri 1, 3, 5, 9, 15 ve 45'tir arkadaşlar. Aralarında asal sayının tanımında diyordu ki birden başka ortak böleni yoksa. Bakalım 28 ve 45'in ortak bölenlerine bakalım. 1 ikisini de bölüyor arkadaşlar. Başka var mı bakıyorum. Başka da ortak bir bölenler yok. Birden başka ortak böleni olmadığı için 28 ve 45 sayıları aralarında asaldır arkadaşlar. 21 ve 33'e bakalım arkadaşlar. Yine 21'in ve 33'ün bölenlerini yazacağız. 21'in bölenleri arkadaşlar 1, 3, 7 ve 21'dir. 33'ün bölenlerini yazalım. 1, 3, 11 ve 33'tür. Şimdi ortak olan bölenlerine bakacağız arkadaşlar. İkisinde de 1 böleni var arkadaşlar. İkisinde de 3 böleni var. Tanımımıza diyordu ki birden başka ortak böleni olmaması gerektiğinden bahsediyordu. Ama burada ortak bölenlerinden bir tanesi de 3. Birden başka ortak böleni olduğu için 21 ve 33 sayılar arkadaşlar aralarında asal değildir. Devam edelim arkadaşlar. Asal sayılarla ilgili birkaç özelliğimiz var. Aralarında asal sayıların asal sayı olması gerekmez. 3 gibi 5 gibi asal sayı olması gerekmez arkadaşlar. 6 ile 8 gibi asal olmayan sayılar da olabilir. 1 tüm doğal sayılarla aralarında asaldır. 0 hariç bütün doğal sayılarla 1 aralarında asaldır. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Örneğin 5 ile 6 aralarında asaldır. 17 ile 18 aralarında asaldır. 49 ile 50 aralarında asaldır. Ardışık olan sayılar da aralarında asaldır arkadaşlar.
Verilen sayıların aralarında asal olup olmadıklarını belirleyiniz. Birden başka ortak böleni olmayacaktır arkadaşlar. Aralarında asal olması için 12 ve 19 sayıları aralarında asaldır. Sadece 1'dir bunların ortak bölenleri. 15 ve 23 sayıları arkadaşlar ortak bölenleri sadece 1 olduğu için aralarında asaldır. 33 ve 45 sayıları arkadaşlar aralarında asal değildir. Çünkü ikisinde de birden başka 3 böleni vardır. 18 ve 50 sayıları aralarında asal değildir. Birden başka 18'de ve 50'de 2 böleni vardır. 1 ve 30 aralarında asaldır demiştik. Bir bütün sayılarla aralarında asaldı. 17 ve 41 sayıları arkadaşlar sadece ortak bölenleri 1 olduğu için bunlar da aralarında asaldır. A eksi 4 ile 2b artı 1 sayıları aralarında asal olmak üzere a eksi 4 bölü 2b artı 1 eşittir 5 bölü 7 ise a eksi b kaçtır? Arkadaşlar bu tip sorularda şunu yapacağız. Payla payı eşitleyeceğiz. Paydayla paydayı eşitleyeceğiz. A eksi 4 5'e eşitmiş arkadaşlar. Eksi 4 eşitliğin karşı tarafına artı olaraktan geçecek. Artı 4 şeklinde geçecek. Bu tarafta a kalacak arkadaşlar. A'yı biz 5 ile 4'ü toplarsak 9 olaraktan buluruz. 2b artı 1 7'ye eşitmiş. 2b artı 1'i biz 7'ye eşitliyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa şeklinde yapıyorduk denklemlerimizi hatırlarsanız. Artı 1 karşıya eksi 1 olaraktan geçecek. Sağ tarafta 7 vardı. Yanına eksi 1 gelecek. Eşitliğin sol tarafında 2b kalacak arkadaşlar. 7'den 1 çıkarırsam 6, 2b. B'yi bulmak için her iki tarafı 2 ile bölmem gerekiyor. 2'ler birbirini götürecek. Eşitliğimizin sol tarafında b kalacak. 6 ile 2'yi sadeleştirirsem 3 olacak. B'yi de arkadaşlar 3 olaraktan bulacağım. Bizden bunların farkını istemişti. 9'dan 3'ü çıkaracağım arkadaşlar. 9 eksi 3'ten sonucumu ben arkadaşlar 6 olaraktan bulabilirim. Arkadaşlar özelliğimize bir bakalım. Diyor ki özelliğimizde bir kesir en sade halindeyken payı ve paydası aralarında asaldır. Buna benzer az önce bir örnek çözmüştük. Şimdi burada farklı bir uygulama var, onu göstereceğim. Sorumuzda diyor ki a artı 3 ile b eksi 7 aralarında asal sayılardır. A artı 3 bölü b eksi 7 eşitmiş 15 bölü 12'ye. Buna göre a artı b'nin toplamı kaçtır? Bize bunu sormuş arkadaşlar. Şimdi bize bilgide diyor ki a artı 3 ile b eksi 7 aralarında asalmış. Eğer eşitliğimizin sol tarafındaki kesir sayılar aralarında asalsa eşitliğimizin sağ tarafındaki sayıların da aralarında asal olması gerekiyor ki eşitliği sağlayabilirim. Peki 15 ile 12 aralarında asal mıdır? Değildir. Arkadaşlar 15 ve 12 aralarında asal değildir. Öyleyse biz ne yapacağız? En sade biçimde yazmaya çalışacağız. Yani sadeleştirme yapmamız gerekiyor.
Soruyu tekrar bir yazalım buraya. A artı 3 bölü B eksi 7 eşitmiş 15 bölü 12'ye. 15 ve 12'nin aralarında asal olması için benim sadeleştirme yapmam gerekiyor. İki sayımız arkadaşlar 3 de sadeleşir. 3 de sadeleştirirsem burası 5 olur. 3 de sadeleştirirsem burası 4 olur. 5 ile 4 arkadaşlar aralarında asaldır. Öyleyse ben sorumu şu hale getirdim şimdi. A artı 3 bölü B eksi 7 eşittir 5 bölü 4'e. Şimdi A artı 3 ile B eksi 7'nin aralarında asal olduğu söylenmişti. Eşitliğin sağ tarafına bakıyorum. 5 ile 4 aralarında asal mı? Evet, 5 ile 4 ile aralarında asal. Öyleyse bir önceki soruda yaptığımız gibi payları 1, paydaları da 1 eşitleyebiliriz. A artı 3 arkadaşlar 5'e eşitmiş. A'yı bulmak için 3'ü eşitliğin sağ tarafına eksi 4'ten göndermemiz gerekiyor. 5 eksi 3 şeklinde A eşittir 5'ten 3'ü çıkarırsam 2. A'yı 2 olarak buluruz. B eksi 7 4'e eşitmiş. B eksi 7 eşittir 4'ten. Eksi 7 eşitliğin diğer tarafına işaret değiştirerekten yani artı 7 olaraktan geçecek. Sağ tarafta 4 vardı. Yanına artı 7 gelecek. Eşitliğin sol tarafında B kalacak arkadaşlar. Buradan biz B'yi 4 ile 7'yi toplarsam 11 olaraktan buluruz. Sorumuzda ise bize bunların toplamları istenmişti. A'yı 2 bulmuştuk. B'yi 11 bulduk. 11 ile 2'yi toplarsak sonucumuzu 13 olaraktan buluruz. 15 ile 1A iki basamaklı doğal sayısı aralarında asal olduğuna göre A'nın alabileceği değerleri bulunuz. Arkadaşlar 1A sayısı iki basamaklı bir sayıymış. 1A ne olabilir arkadaşlar? İki basamaklı olacağına göre 10 olabilir, 11 olabilir, 12 olabilir, 13 olabilir, 14 olabilir, 15 olabilir, 16 olabilir, 17, 18 ve 19 olabilir. Peki bunlardan hangisi 1A sayısı olacak? 15 ile aralarında asal olanlar. Peki hemen bakalım. 15 ile 10 aralarında asal mıdır? Şöyle yazayım arkadaşlar. Aralarında asal mıdır? İkisinde de 5 böleni olduğu için bunlar aralarında asal değildir. 11 ile 15 aralarında asal mıdır? Evet, 11 ile 15 aralarında asaldır. 12 ile 15'e bakalım arkadaşlar. Asal sayıların aralarında asal sayıların tanımında birden başka ortak bölenin olmaması gerekiyordu. Fakat 12 ile 15'in ortak bölenlerinden bir tanesi 3'tür. Bundan dolayı asal sayı aralarında asal değildir. 13 ile 15 aralarında asaldır. 14 ile 15 aralarında asaldır. 15 ile 15 aynı sayılar olduğu için bunlar aralarında asal değildir. Çünkü birden fazla ortak bölenleri var. 16 ile 15 aralarında asaldır. 17 ile 15 aralarında asaldır. 18 ile 15, ikisinde de 3 bölen olduğu için aralarında asal değildir arkadaşlar. 19 ile 15 aralarında asaldır. Peki buna göre A hangi değerleri alabilir arkadaşlar? Aralarında asal olanlarda ne vardı? 11 vardı. Öyleyse A 1 değerini alabilir. 13 aralarında asaldığı 3 değerini alabilir. 14'ten dolayı 4 değerini alabilir. 16'dan dolayı 6 değerini alabilir. 17'den dolayı A sayısı 7 değerini alabilir ve 19'dan dolayı da 9 değerini alabilir. A'nın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane alabileceği değer varmış. Şekli oluşturan dikdörtgenlerin kenar uzunlukları metre cinsinden aralarında asaldır. Buna göre şeklin çevresinin uzunluğu en az kaç metredir? Arkadaşlar 72 metrekare ve 36 metrekareymiş. Biz dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Bir tanesi 72 metrekareymiş, diğeri 36 metrekareymiş. Acaba hangi sayıları biz çarparsak 72 sayısını elde edebiliriz? 1 ile 72 olabilir. 2 ile 36'nın çarpımı 72'dir. 3 ile 24, 4 ile 18, 6 ile 12 ve 8 ile 9 olabilir bizim kenar uzunluklarımız. Peki 36 metrekareymiş. Yine bir dikdörtgen var. Kısa kenarla uzun kenarı çarpmam gerekiyor. Hangi sayıların çarpımı 36'yı veriyor? Ona bakalım. 1 ile biz 36'yı çarparsak 36 olur. 2 ile 18'i çarpabiliriz. 3 ile 12'yi çarpabiliriz. 4 ile 9'u çarpabiliriz. 6 ile 6'yı çarpabiliriz. Yalnız bize bir bilgi vermiş. Diyor ki kenar uzunlukları metre cinsinden aralarında asaldır. 1 ile 72 aralarında asal mıdır? Evet, aralarında asaldır. 2 ile 32 aralarında asal değildir. 2 ortak bölenleri vardır. 3 ile 24'te ortak bölenlerden bir tanesi 3'tür. Asal değildir. 4 ve 18 aralarında asal değildir. Çünkü ikisinde de 2 çarpanı vardır. 6 ve 12 aralarında asal değildir. 2 gibi, 3 gibi, 6 gibi ortak bölenleri vardır. 8 ile 9 aralarında asaldır. Demek ki 72'den dolayı biz 1 ve 72 veya 8 ile 9'u kullanmamız gerekiyor. 36'ya bakalım. 1 ile 36 aralarında asaldır. 2 ile 18 aralarında asal değildir. 3 ile 12 aralarında asal değildir. 4 ile 9 aralarında asaldır. 6 ile 6 aralarında asal değildir. Bizim burada kullanabileceğimiz iki tane değer var. Acaba biz bunlardan hangisini alacağız? Ve kenarlardan bir tanesi ortak. O zaman ortak bir çarpan olacak. Burada 1 ortak. Bunu kullanabilirim. 8'de 9, 4'e 9, 9'lar ortak. Bunu da kullanabilirim. Ama ben hangisini kullanacağım? Bize diyor ki şeklin çevre uzunluğu en az kaç metredir? En az dediği için küçük olan sayıları, birbirine yakın olan sayıları kullanacağım. Yani 4'e 9'da 8'de 9'u kullanmam gerekiyor. Ortak olan O zaman ikisinde ortak olan 9 vardı. Bu kenarı biz 9 olarak yazabiliriz. Demek ki benim dikdörtgenimin uzun kenarı 9 metre olacakmış. 72 olması için arkadaşlar buranın 8 olması gerekir. 36 olması için buranın 4 olması gerekir. 8'e 4 olması gerekir. Bizden şeklin çevresini sormuştu. Çevreyi biz nasıl biliyorduk? Uzun kenarla kısa kenarın toplayıp 2 ile çarpıyorduk. Kenarlarımızdan bir tanesi 12 metre. Diğeri 9 metre. 12 ile 9'u topluyoruz ve biz bunu 2 ile çarpıyorduk. 12 ile 9'u toplarsam 21. Diğer tarafta 2 vardı. 2 ile 21'i çarptığımız zaman sonucumuzu arkadaşlar 42 metre olaraktan buluruz. Aralarında asal iki doğal sayının toplamı 9'dur. Buna göre bu sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sayılarımıza biz A ve B diyelim arkadaşlar. Bunların toplamı 9'muş. Hangi sayıların toplamı 9'dur? 8 ile 1'i toplarsam 9 olur. 7 ile 2'yi toplarsam 9 olur. 6 ile 3'ü toplayabilirim. 5 ile 4'ü toplayabilirim. 9'a 0 da alabilirdik. Aralarında asallıktan bahsettiği için 0 sayısını kullanmıyoruz. Onun için 0'ı kullanmayacağız arkadaşlar. Bakalım bunlardan hangileri aralarında asal? 8 ile 1 aralarında asaldır. 7 ile 2 aralarında asaldır. 6 ile 3 aralarında asal değildir. 5 ile 4 aralarında asaldır. Çarpımların sormuş. Aralarında asal olanlar 8 ile 1 çarparsam 8. Evet olabiliyor. 7 ile 2'yi çarparsam 14 olabiliyor. 5 ile 4'ü çarparsam 20 olabiliyor. Peki 6 ile 3'ü çarparsak burada 18 arkadaşlar. Bu aralarında asal değildi. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.